Gülelim. Tina ve Oscar, önünüzde pizza temelleri var ve arkanızda kaydırmanız gereken bir şey var. Düşeceğiniz ürünü hamura eklemeniz gerekecek. Oscar başlıyor. Ne olacak? Aa, bu mantarlar.
Aa, mantarlardan nefret ederim. Hadi Tina, çevir şunu.
Ben ne alacağım? <laughs> Aha, bu çok tatlı bir muz. Ben çok şanslıyım. Aa, buna ihtiyacım olmayacak.
Ya ben çöplük değilim Tina.
Ah, üzgünüm Oscar, seni hiç fark etmedim. Neden bu kadar kızıyorsun? Bu sadece muz kabuğu. Dolduruyorum. Tamamdır, sanırım kesinlikle birkaç muza daha ihtiyacım var ve bir tane daha. Şimdi çok iyi değil mi Oscar? Aa, özür dilerim, seni yine görmedim.
He, aynen öyle. Seni anlıyorum Tina.
Aa, tamamdır, dikkatli olman gerekiyor ama şimdilik muzlu pizzamın tadını çıkarmalıyım. Ay, inanılmaz bir şey.
Ben de lezzetli muzlu pizza istiyorum ama onu alabilirim senden. Vermeyeceğim. Muz kabuğu. Aa, hayır.
Yakalıyorum, yakaladım. Ve muz kabuğu da eline oynayabilir aslında. Hadi Oscar, sen de süsle pizzanı.
Aa, berbat. Mantarlardan nefret ederim. Aa, Tina hayır. Gözlerimin içine bakma böyle. İlk defa tamamen mantarlı pizza yiyeceğim. Vay be, bu çok lezzetli aslında. Yine istiyorum. Aa, bayıldım. Ne? Bu ne böyle? Solucan mı? Hayır. Umarım solucanı yemedim. Olamaz. Hayır. Yine de mantarlı pizza berbat bir şey.
Bu sefer ilki döndürecek. Oscar, sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Acaba ne alacaksın? Lezzetli bir şey mi yoksa korkunç bir şey mi? Vay canına, kedi maması. <laughs> Oscar, bunu yediğini seve seve izleyebilirim. Bakalım bende ne var? Aha, ben de yine lezzetli bir şey. Harika. Jelibon ve gökkuşağı. Oscar, hadi başla. İstemiyorsan ben başlayabilirim. Aa, gökkuşağı jelibonlar, bayılırım onlara. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tamam, harika oluyor. Çok güzel.
Gerçekten de harika görünüyor. Ben de jelibona bayılırım. Oh, ben de birini alabilirim.
Oscar, sakın jelibonu çalmaya çalışma bile. Ellerini çek.
Ama ben sadece bir tanesini. Pekala, jelibona ihtiyacım yok.
<laughs> Çok iyi de oldu pislik. Ben de jelibonun tadına bakabileceğim. Kokusu lezzetli bir şey. Vay canına, tadı da inanılmaz. Bayıldım. Ne istiyorsun Oscar? Lezzetli pizza mı? Kendinkini ye.
Of ya, tamam, yiyeceğim işte. Baksana ne yiyor. Lezzetli pizzayı bitiriyor. Benden isteyeceksin, kendin isteyeceksin. Anneciğim, bu çok kötü kokuyor. Görüyorum ki nasıl acı çektiğimi görmek istiyorsun. Tamamdır, döküp tadına bakacağım. Aa, berbat görünüyor.
Iy, ağzıma sanki bir kedi yerleşmiş gibi. Bu çok iğrenç. Ay, ne kadar sevimli pofuduklar bunu yiyebilir. Tina da sadece işkencemden memnun. Ha, berbat bir şey ama bir şey düşündüm. Tina bana bir şey var. Aa, kendimi çok kedi gibi hissediyorum. Miyav miyav. Ben kediciyim Oscar'ım. Ha, şimdi seni çizeceğim. <laughs> Korktun mu makyajımla yuttun. İşte şimdi pizzasını yiyebilirim. Çok lezzetli.
Kim alacak şimdi? Oscar, ellerini nereye çekiyorsun? Kız, aslında ona vermelisin. Tamamdır, taş kağıt makas. Of ya, Oscar kazandı, öyle olsun. Çevir hadi.
Ben şampiyonum bu oyunda. Tamamdır. Ne alacağım? Oley, krem şanti. Sonunda lezzetli bir şey. Vay canına, krema. Tina kıskanma. Çevirebilirsin. Belki sen de lezzetli bir şey alırsın.
Vay canına, bu ne? Ah, tıraş mü?
Oh, şimdi sen eziksin. Tamam neyse küsme, sana gülmeyeceğim. Şimdi pizzamı bu mükemmel krem şantiyle süsleyeceğim. Biraz daha şanti. Hadi havalı. Tadına bakalım. İnanılmaz bir şey.
Of ya, Oscar o kadar iştah açıcı yiyor ki neden o şanslı?
Çünkü ben her zaman şanslıyımdır Tina. Çırpılmış kremalı pizza çok lezzetli bir şey. Tina ne istiyorsun? Krema mı?
Okay.
Tamamdır, al bakalım. Vermeyeceğim. Yuttu. Bunlar sadece benim krem şantim.
Tamamdır, öyle olsun. Benim bir fikrim var. Şimdi tıraş köpüğünü onun pizzasına koyacağım. Onu kremadan kesinlikle ayırt edemez. Şimdi geriye kalan tek şey Oscar'ın köpük yediğine bakmak.
Ne? Bitti mi? Of ya. Oo, pizzamda hala bir sürü var. Çok havalı, çok şüpheli ama her şeyi yutmadım sanki. Neyse ben doymadım. Devam edelim. Tina dikkatimi dağıtma. Lezzetli pizza beni bekliyor. Aa, bu ne berbat bir şey. Krema bozuldu mu?
<laughs> Bu tıraş köpüğü Oscar. Şakamı sevdin mi?
Ya aslında bunu sen yemeliydin pekala. Eğer köpüğün tadına bakmadıysan al şunu. Umarım yeni saç stilini seversin. Ve bir daha bana böyle yapma. Ayrıca yine de köpüklü pizzayı yemelisin. Kuralları çiğneme.
Of tamam, öyle olsun. Tadına bakacağım. Aa, sanırım köpük bitti. Oscar, özür dilerim ama yiyemem pizzamı. Ama tadına bakacağım birazcık olsa bile. Tadı o kadar da kötü değil. Her şeyi bitireceğim. Yani neden küsüyorsun ki?
Oh, man!
Önce kim çevirecek? Görünüşe göre ikisi de istiyor. Ama kim başlayacağını bilmiyorlar. Ha, Tina kazandı. Çok hızlı oldu. Ne alacak acaba? Ve wasabi alıyor. Ha, galiba bazen ikinci başlasan iyi olur. Tina wasabi aldı ve Oscar ne alacak? Hadi öğrenelim. Oscar da mükemmel pepperoni alacak. Havalı bir şey. Oscar yine şanslısın. Ya nasıl oldu böyle? Wasabi'den nefret ediyorum. O çok acı ve tatsız. Oscar belki bu turu kaçıralım mı?
Hayır, asla.
Ha, ne kadar acımasızsın. Tamam ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Kokusu berbat. Bence bu kadar yeter.
Hayır, yeter olmaz. Biraz daha eklesen iyi olur.
Aa, tamamdır. Çok acı olacak. Tamam ama başarabilirim. Belki onu böyle sarsam daha kolay olur. Merhaba, seni yemek istemiyorum. Aa, berbatsın. Ama her şeyi bitireceğim, başarabilirim.
Vay canına.
Aa, hayır. Yanmaya başlıyorum. Oscar, içinde her şey yanıyor. Ne yapacağım? Bana yardım et.
Hadi çeneni kapatmaya çalışalım. Belki böyle. Tina, şimdi patlayacak. Herkes eğilsin. Vay canına, işte bu pizza gitti.
Korkunçtu. Artık bunun içindeyim. Oscar, hadi yemeğini ye.
Evet, çok kolay. Benim lezzetli pepperonilerim var. Pizza ile kesinlikle mükemmel bir şekilde uyum sağlıyorlar. Tina, lütfen pizzama salya akıtma. Tamamdır, tadına bakalım. Aa, parmaklarını yersin. Bu delicesine lezzetli.
Cool.
Bir tane daha ve bir dilim daha. Aa, mükemmel.
Aa, bir şey düştü ve o benim artık. Oscar pizzayla meşgulken bunu alacağım kendime.
Hey, ellerini çek. Her lokmayı kendim yiyeceğim. Yardımına ihtiyacım yok. Tina, pizzamı alma, onu ben yiyeceğim. İnan bana, her şeyi kendim yapabilirim. Ver bana.
Ya benimle paylaş. Ben senin en iyi arkadaşınım. Aa, özür dilerim Oscar, bilerek yapmadım ama çok yakıştı sana. Hadi yardım edeyim. <laughs> Çok eğlenceliydi. Kızlar hemen açın kapakları. Vay canına, Johnny karpuz aldı. Ne kadar lezzetli. Peki Mia ne aldı? Vay canına, kırmızı biber, acı biber. Ah, üçgen. Bence ilk Mia başlamalı. Çünkü o kadar tatsız bir şey var ki. Umarım çok da acı olmaz. Küçük bir parça deneyeceğim. Iy, çok iğrenç. Artık istemiyorum. Pekala öyle olsun. Challenge için hepsini yiyeceğim. Ah, iğrenç.
Ne? Bana ne oluyor böyle? Kızlar, içimde her şey yanıyor. Ateşi tutamıyorum. Ah, eller. Hayır, waffle'ım yandı. Pekala, yeter bu kadar. Karpuzla kapatalım. Böylesi çok daha iyi Mia. Nasılsın, iyi misin? Harika, yanmış bir waffle aldım. Şimdi denemek zorundayım. Aa, ne kadar iğrenç. Şimdi ne aldınız kızlar? Vay canına, Mia'nın pastası var, ne kadar havalı. Sanırım bu yuvarlak güvercinler harika uyuyor Julie. Mia, kurallara göre ona vermelisin. Sen açgözlü değilsin değil mi? Ve sana üçgen dilim bir pasta kalıyor. Şimdi Mia Julie tüm yuvarlak güvercinleri verecek. Hey Mia, biraz daha dikkatli olabilir misin? Pekala, kıpırdama. Bu meydan okumada kavga edemezsiniz. Mia, pastanı bitir ve devam edelim. Çok kolay, çok lezzetli. Pastanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Leziz. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, kapağımı açacağım. Peki ben ne aldım? Vay canına, pizza. Ne kadar havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, uzak durun. Kesinlikle yiyemezsiniz. Ben yiyeceğim seve seve. Siz de mi görüyorsunuz orada üçgen dilimi? Görüyor musunuz? Oh, benim olmalı. Ne kadar lezzetli kokuyor. Affedersin Julie ama kendim almalıyım. Üçgen. Her şey kurallara göre. Ne kadar lezzetli, nefis. Sanırım geri kalanını da almalıyım. Julie, bırak bunu. Gerçekten tüm pizzayı bu kadar kolay bırakacağımı düşünüyor musun? Oh, hayır, lezzetli pizza mahvoldu. Ama yine de onu yiyeceğim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Pizza gibi kokacağım şimdi. Tamam, benim sıram. Vay be, noodle. Ne kadar havalı. Ha, Julie, üzgünüm. Gücümü biraz hesaplayamadım. Hayır, noodle'ım. Tamamen kırdım, paramparça yaptın. Onu nasıl yiyeceğim? Pekala, açacağım bir bakacağım. Aa, hayır kızlar, noodle dalgası şimdi sizi saracak. Aa, eğer Julie noodle'ımı kırmasaydı böyle bir şey olmazdı. Şimdi hepimiz noodle içindeyiz. Pekala, tamam, bakalım sırada ne var? Önce ben açabilir miyim? Harika. Vay canına, bende kare çikolata var. Ne kadar havalı. Şimdi parçalara ayıracağım ve yiyeceğim. İşte bu kadar harika. Baksanıza pençelerime. Arr. <laughs> Şaka yapıyorum. Kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Mia, devam edebilirsin. Pekala. Aa, bende küflü kokulu peynir var. İğrenç. Peki neden bu kadar iğrenç bir dilim aldım? Aa, onu nasıl yiyeceğim? Çok kötü kokuyor. Çöpte bile peynirden daha güzel koku gelirdi. Deneyelim. Aa, iğrenç. Aa, hayır Tina. Peki neden ağzıma soktum bunu? Şimdi nefesim kokuyor.
Okay.
Şimdi benim sıram açmayı. Bakalım altında ne var? Vay canına, bunlar Pringles cipsleri. <laughs> Onlara bayılırım. Ne? Sana mı vermek? Hayır. Nasıl vereceğini biliyorum. Julie baksana. Nasıl seversin mi acı biberli cipsleri? Aa, hayır sevmiyor musun? O zaman bana verebilirsin. Beni kandırdın mı? Onlar biberli değil, soğanlı. Tamam, hemen her şeyi kendim yiyeceğim. Çok lezzetli. Aa, baksanıza böyle çıkarabilirim hepsini. Ya cipslerden kulemi kırdın. Ama neyse, harika bir fikrim var. Böyle yuvarlak bir şey toplayabilirim. Ellerinizi çekin. Aa, o kadar havalı görünüyor ki tadına bakmalıyım. Aa, çok lezzetli.
Are you ready?
Hazır mısınız? O zaman açın bakalım. Vay canına, Julie'de Skittles var, Tina'da Hubba Bubba sakızı ve Mia'da havuçlar. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Paylaşmayacağım sizinle. Hepsi benim için. Bunların hepsini açacağım ve tadına bakacağım. Ha? Yakaladım. Oh, görüyorum ki yiyecek yakalama becerilerim sizi çok şaşırttı. O zaman başka neler yapabileceğimi izleyin. Şimdi tüm sakızlardan ambalajı çıkaracağım ve elimde hafif bir hareketle onu renkli bir konfeti haline getirebilirim. Ne yapıyorsunuz? Ah, bunlar çok güzel parlıyorlar. Onları üflemeyin. Aa, bu arada sakızlarım kaldı. Hemen tadına bakmalıyım. Hepsini yakaladım ve şimdi güzel bir baloncuk şişireceğim. Ops, yapamadım. Ya ne görüyorsunuz hemen? Neyse, bir daha deneyeceğim. Olmadı. Of ya Mia, sen de gülme. Tamam, anladım sizi. Şimdi güzel kocaman baloncuk şişireceğim.
Oh.
Bir dakika, bir saniye, nereye gidiyor? Oh hayır. Peki yeter ama tadına bak.
Okay.
Şimdi paketin ucunu keseceğim ve tadına bakacağım. Skittles'a bayılırım. Yuvarlak yiyecekler kesinlikle çok havalı, çok lezzetli ve çok güzel. Nefis. Her şeyi yemek istiyorum. Bunun için bir pipetim bile var. Onun sayesinde çok komiksiniz bu arada. Mia, şeker mi istiyorsunuz? Hayır, fazla şey istiyorsunuz. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsi benim için. Vay be, ne kadar lezzetli. Ağzımı şekerle doldurdum. Oh hayır, sanırım bu kadar çok yememeliydim.
Ay, Julie, kızları şekerle kirlettin. Ama paylaştığını sanabilirsin. Kesinlikle sevdiler. Hadi hızlıca bonibonları yiyin. Julie planınızı anladı. Kim kaldı? Mia. Hadi havuç seni bekliyor. Oh, Mia çok üzülmüş. Hadi sen yemelisin tavşan havucunu. Aa, o kadar da fena değil. Çok da sevdim aslında. İşte bu kadar bitirdim. Her şey çok iyi. Aa, ne oluyor böyle? Çok garip hissediyorum kendimi. Aa, bu havuç sihirliydi. Şimdi ben korkunç bir tavşanım, sizi yiyeceğim. <laughs> Korktunuz. Nick, önce sen döndürmek ister misin?
Tabii ki. Teşekkürler Julie. Bakalım ne alacağım. Oley! Benim şekerlerim var. Çok şanslıyım. Şimdi sen.
Endişeleniyorum biraz. Tüylerim diken diken oldu. Ah hayır, köpek maması. Buraya nasıl geldi? Bu korkunç bir şey.
Ha, çok komik. Keşke görsem. Vay canına.
Ne kadar büyük bir ambalaj, dalga mı geçiyorsunuz?
Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Ben bayılırım şekerlere. Hadi açıl ama. Tamamdır. Oh, bu zordu.
Ben de başardım.
Pekala bakalım. Bu şeker sarı, o zaman limonlu olmalı. Bunu kontrol etmeliyim. Aa, ne kadar ekşi ama lezzetli.
Harika, ben de şeker istiyorum.
Şeker emeğin zamanı değil Julie. Önümüzde ciddi ve sorumlu bir görev var. Pastayı süslemek.
Hey, dikkatli ol.
Oley, neredeyse bitirdim. Bakalım. Belki bir şeyler kalmış. Hey, merhaba. Var mı burada birisi? Vay be, elimde 3 tane var. Havalı. Ellerini çek. Bu kavanozları nasıl kullanacağım konusunda harika bir fikrim var. Ama önce tadına bakmam gerekiyor. Bu şeker yerine süper ekşi jöle var. Oo, çok havalı. Tabii ki onu dökmeyeceğim. Kavanozun kendisini dekor olarak üstüne koyacağım. Bu mega havalı ve çok eğlenceli olacak. Şuna bak Julie.
Vay canına Nick.
Aynen öyle. Bu pastaya baktığımda bile ağzım sulanıyor. Çabuk tadına bakmalıyım. Bu iştah açıcı ekşi dilim bomba gibi resmen. İnanılmaz derecede lezzetli. Harika.
What? Şanslısın ya. Belki köpek mamamda göründüğü kadar kötü değildir. Hadi masaya dökelim. Böyle süslemek çok daha kolay olacak. Aa, Nick, az önce ne kadar havalı bir süs icat ettiğimi asla tahmin edemezsin. Tamam, acı çekme, sana kendim söyleyeceğim. Bundan bir kemik yapacağım. Harika. Ve kalan yemden mini kemikler yapacağım. Ve onları pastaya koyacağım.
Ne kadar güzel süsledim. Ben çok memnunum. Hey Nick, pastama bak.
Fena değil.
Of ya, hoşuna gitmedi. Of tamam, umarım pastamın tadı o kadar da kötü olmaz. Ay ne kadar iğrenç. Bu köpek mamasını çiğnemek mümkün değil. İğrenç tadı var. Artık bir dilim bile yemeyeceğim.
Vay canına, bir kavanozum kaldı. Şerefe Jolie. Oy.
Hey dostum, beni duyabiliyor musun? Tabii ya, şimdi ona pastamla ikram edeceğim. Bakalım sevecek mi köpek mamasını?
Ne yapıyorsun Jolie? Düşünme bile.
Aa, hayır, gözüm.
Of, üzgünüm ama bu çok komik. Kendini görmeliydin.
Öyle mi? Şimdi sana göstereceğim o zaman. Al şunu.
Oh anneciğim. Ne yapıyorsun ya? Aman tanrım.
Aynen öyle.
Al bakalım arkadaşım.
Teşekkürler, çok cömertsin. Vay canına, bu çok lezzetli.
Ben başlayacağım.
Tamam.
Bu gayet iyi çünkü her zaman şanslıyım. Oh hayır, acı biber olmasın.
Şimdi ise bunu döndürme sırası bende. Umarım biraz daha şanslı olurum. Oley, bunlar sakızlı gözler. Vay be. Vay canına, işte buradalar. Ha. Oynadın mı şakacı? Ben de bir kase jelibon var. Ah, bu göz ne kadar tatlı kokuyor. Baksana, seni görüyorum. Ne kadar lezzetli. Ah.
Öyle mi?
Git buradan Nick. Gözlerimle pastayı süslemem gerekiyor. Onları rengarenk daireler halinde böyle düzenlersek çok güzel olacak.
Belki ben bir tanesini çalabilirim.
Hayal bile kurma. Bu harika pasta sadece benim için. Vay be, nefis.
Of ya, şanslı.
Bu inanılmaz derecede lezzetliydi, duramıyorum.
Vay be, görünüşe göre Julie delirmiş.
Harika. Bu pasta çok havalı. Nick, ister misin bir şaka? Baksana nasıl yapabilirim. Hop. Ay, acıttı.
Ha, görüyorum, teşekkürler Julie.
Ah sen hırsız. Sadece bir saniyeliğine dikkatim dağıldı, sen de çaldın. Bu arada bir şey unutmadın mı?
Neden bu acı biberli hatırlattın bana? Ya belki de harika bir fikrim var aslında. Tahtayı almalıyım ve onları daha küçük böyle kesmeliyim. Ve böyle. Aa, çok eğlenceli. Şimdi pastayı süslemek çok daha kolay olacak. Ve bu neşeli daireler muhteşem görünüyor.
Eğlenceli.
Vay canına, havalı bir şey.
Bana bir dakika ver ve her şey hazır olacak. Bende 2 tane daha biber kaldı. Mükemmel boynuzlar olacaklar.
Anneciğim.
Ben gerçek bir dahiyim. <laughs> Yani mütevazi bir çocuğum. Hiç de dikkat etmeyin bana.
Aramızdan kim delirmiş?
Tamamdır bir an ve hazır. Ne kadar burada biber var. Onu yemek istemiyorum. Kabus. İğrenç. Ya yiyemiyorum.
Zavallı, sana çok üzülüyorum.
Sanırım biraz yanıyor buraları. Aman tanrım, bu benim.
Panik yapma, Julie kurtarmaya koşuyor.
Oh, ben hayattayım anneciğim. Teşekkürler.
Hadi sayalım. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben kazandım ve döndürüyorum. Kahretsin ya.
Julie şanslısın. <laughs> Çok komik.
Wasabi'den nefret ediyorum. Dünyada olabilecek en kötü şey.
Tamam, üzülme. Hala şanslı olabilirsin. Şimdi ben çeviriyorum. Vay canına. 2 tane şans. Aman tanrım. Sessizce kıskan beni. Vay canına, burada hemen Nutella ve çikolata var. Çok heyecanlıyım. İşte bunu anlıyorum.
Anlıyormuş.
Julie homurdanıyor ama ben dikkat etmeyeceğim. Çünkü bende bir şişe Nutella var. Vay canına, bu mega lezzetli bir şey. Ah, nasıl yiyeceğim onu? Bayıldım.
Havalı.
Sakin ol, kendine hakim ol. Bir fikrim var süslemek için.
Ne konuşuyor ya?
Pastayı havalı bir şekilde süslemek için profesyonel aletler alacağım.
Ne tuhaf.
Bir spatula yardımıyla Nutella'ya güzelce yayabileceğim. Baksana. İşte böyle dümdüz.
Oh yeah, baby.
Ve bu bana dairenin her yerine eşit bir şekilde dağıtmama yardımcı olacak. Belki bilmiyordun ama kekleri süslemek gerçek bir sanattır. Ve kompozisyonumu tamamlamak için lezzetli çikolatalara ihtiyacım olacak. Tadam! Her şeyin mükemmel olması için uzunluklarını ölçmemiz ve çikolatanın tadını takdir etmemiz gerekiyor. Harika.
İşe başlayabiliriz. Pastanın daha da muhteşem görünmesi için koyu ve beyaz çubukları böyle bir bir koyacağım.
Vay canına, benim de çikolatanın tadına bakmam gerekiyor.
Hey, daha neler? Pastanın wasabili tadına baksan iyi olur.
Tamam aç gözlü. Burada değerlendirecek bir şey yok ama bir fikrim var.
Ne?
Haklısın. Ben de pastamı özgün bir şekilde süsleyeceğim.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkürler. Wasabi aslen Japonya'dan. Bu da Japon araçlarını kullanacağım anlamına geliyor. Önce onu bir hamur torbasına dökeceğim ve yukarıdan inanılmaz bir süsleme yapacağım. Baksana nasıl güzel oldu. Şimdi ise samuray kılıcımı kullanmanın zamanı geldi. Hey Kia!
Anneciğim dikkat et. Bunlar silah.
Tamam ya, şaka yaptım Kia. Pasta kesildi. Görev tamamlandı. Hadi samuray. Ye.
Oley! Ne kadar açım. Neredeyse açlıktan düşüyorum ve bir dilim kesmek için samuray kılıcına ihtiyacım yok. Kendisi ben ağzıma istiyorum. Ne koku. Delireceğim. Bu bugün yediğim en lezzetli bir pasta. Bayıldım. Hadi Jolie, cesurca ye yemeğini.
Kahretsin ya. Sadece süslemem gerekmediğini, bu süper tehlikeli pastayı da yemem gerektiğini tamamen unutmuşum. Panter tarzı. Asıl mesele her şeyi hızlı bir şekilde yapmak. Aman tanrım, yüzümün tamamı çoktan yanıyor. Ah, bu mümkün değil.
Peki nasıl görünüyorsun? Seni kıskanmıyorum.
Tanrım, ateş böyle yaklaşıyor. Nefes alamıyorum.
Aa, acilen bir yangın söndürücüye ihtiyacım var.
Ah, ah. Ah.
Bu harikaydı. Jolie, aferin sana. Hadi çubuk ister misin? Afiyet olsun.
Sen de benimkini yiyebilirsin.